Efendim Ender. Abi bir, bir durum var ama şimdi balayını da söylemesi miydim? Başlatma şimdi balayını söyle. Ya Elif hastalanmış. Annem söyledi komşulardan duymuş. Hı, hastalanmış mı? Nesi var? Vallahi bilmiyorum ki geceyi hastanede geçirdiler herhalde. Kimse yok evde. Toparlan gidiyoruz. Ne oldu? Kötü bir şey olmadı değil mi? Kızım onsalınmış. Al bakalım babası. Kızım nasıl? Senin ne işin var burada? Hastanedeyiz lütfen bir tatsızlık çıkmasın. İyileşti mi? İyileşti. Elif gayet iyi amcası. Hiçbir şey yok merak etme. Akşam ata burcu olacağız. Kızım. Amcan da gidiyordu zaten şimdi. Hadi gel biz seni yatıralım. Hı? Hadi, gel bakalım. Çağla sen bir iki dakik dışarı gelsene. Emirli ne olur sakin ol. Tamam ya. İyi. Artık baskit. Hasta kızımı görmeye geldim. Bak kızın iyi tamam mı? Endişelenecek bir durum yok gördün. Kübra ile de konuşmuşsun zaten artık seni hayatında istemiyor. Git artık. Bak Kübra ne derse desin. Unuttun galiba sen. Hatırlatayım. O benimle geliyordu. Beni seçmişti. Hı. Ne oldu sonra? Anlamıyorsun değil mi? Bak birader sen bu hikayede yoksun. Elif benim kızım. Bitti. Elif, kanunen ve vicdanen benim kızım. Birader. Ve sen artık Elif'i görmeyeceksin. Bunu o kalın kafana sok. Öyle mi? Evet, öyle. Peki Savcı Bey. Öyle olsun. Bundan sonra sizin anlayacağınız dilden konuşuruz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.